Düşük kaliteli P P F kaplamanın da gözle görülebilecek birkaç belirtisi var. Bulanık görüntü, portakallanma, çatlanma, folyonun genelinde olan bir sararma, kullanılan folyonun kalitesiz ve dayanıksız olduğunu en önemli dış etkenlerdir. İkinci bir dikkat edilmesi gereken şey aslında herkes işi yaptırırken folyo ile alakalı bilgilenmeye çalışıyor ama söktürürken kısmını hiç unutmamak lazım. Kötü bir folyo sökülürken mutlaka altta yapışkan izi bırakır ve boyanıza zarar verme olasılığı çok ama çok yüksektir. Lütfen bunlara çok dikkat edin aracınızın sağlığı için. P P F kaplamanın ömrü seçeceğiniz malzemenin kalitesiyle birebir doğru orantılıdır. Endura gibi güvenilir markaların yüzde yüz T P O ürünleri ve yetkili uygulama merkezlerini tercih ederek aracınıza yaptıracağınız bu uygulamayı yıllar boyunca sorunsuz ve güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz.